İyi akşamlar. Türkiye Sigorta Günlük Grafik. Bir arkadaşımız e, videonun altına bir yorum yazmış. Dün de geçtiğimiz otuz bir Mayıs'ta yapmışım videoyu. Keşke daha detaylı bir analiz olsa diye ama şunu ifade edeyim. Tabi buradaki detaydan kasıt saatlik grafikler falansa e, yani onları ben kimseye tavsiye etmiyorum. Saatlik grafik bakmayın. Yani belki bazı hisselerde iki saatlik, dört saatlik olabilir. Ama öyle saatlik hele otuz dakikalık dakikalık grafikler falan yani küçük yatırımcıyı çok kolay e, kaybeder. O grafiklerde kaybolur da kaybeder de kendisine en sonunda acı bir hikayeye dönüşür. O yüzden onu tavsiye etmiyorum. Hani detaydan kasıt buysa ama başka bir şeyse detaydan kasıt onu bilmiyorum yani ne, e, hangi detay. Çok basit bir şey takip ediyoruz Türkiye Sigorta'da. Düşen trend var. Detay bu. Bu kadar basit. Yani bu trend hala aşağı yönlü hareketine devam ediyor. beş lirada bir ara destek buldu. <clears throat> Ben daha önce e, fitilin tamamını almamıştım burada. Biraz kapanışları kesmiştik e, o destek alanında. Yani çok önemli değil. O da beş otuzdu. Şöyle gelirsek aşağı doğru hadi biraz şey yapalım. Orayı kırdı beş otuzu. Kırdıktan sonra e, gördüğünüz gibi beş civarlarında tutunmaya devam ediyor. Bu tutunma kalıcı mı? Şimdi buradan kalıcı bir şey söyleyemeyiz tabii. Kalıcı veya onu bilemezsiniz. Yani geleceği hiçbir zaman bilemezsiniz. Ama en azından tutundukça, şimdi bir örneğini vereyim size. Mesela E K G O ilk aklıma gelen böyle bir grafikte dik düştü gitti yuvarlandı falan. Geldi gitti bir destek buldu. En sonunda o destekte sürünürken sürünürken hafif bir momentumla, düşük bir momentumla yukarı doğru, yani bir yetmişti o destek, onun bir yetmiş diye hatırlıyorum. Oradan şimdi iki liralara tekrar gelmeye başladı. O yüzden bu tür bir tabloda ilk umulması gereken, eğer yani elinizde varsa hali hazırda tutunabilecek en yakın destekte tutunması ve oralarda sürünmesi, sürünecekse. Şimdi buradan aşağı kırdığı zaman beş liraya geçmeye başladığı zaman yani arada bir sol tarafta alabileceğimiz bir dört altmış dokuz var. dört yetmiş var. E yani otuz kuruş yüzde altı daha bir kayıp demek oluyor burada. O kısımda kırıldığı zaman dört altmış, yani bizi dört on dört, dört on veya dört lira olarak da e, bakabilirsiniz. O dört lira civarına geri götürmesi demek. Yani toplam kaybın kırılma halinde beşin yüzde yirmi şey öyle olur demiyorum. Hani onu söyleyeyim de e, destek bize bunu gösteriyor sadece. Yani aradan başka bir destek alamayız günlük grafikte. Bu da çok e, büyük bir kayıba gelir. Yani yüzde yirmi civarında kayıp anlamına gelir. Şimdilik e, birkaç gündür yani şurada da bir deneme olmuştu. yirmi iki Nisan'da geldi, düzeltti trendini, kırılımı yapamadı bir türlü. E, tekrar ilk yirmi sekiz Mayıs'ta denedi beş yirmiyi. Dediğim gibi o beş civarlarında ben beş alıyorum. Yani siz beş yirmi olarak, beş on olarak kabul edebilirsiniz. beş yirmi değil de tam düşükler aşağı yukarı beş on civarına geliyor. beş on olarak da e, dediğim gibi kabul edilebilir. Tabi burada olumlu olacak bir şey varsa Yani şu, bir kere şu trendin kırılımı. Yani en e, görmemiz gereken alan kırmızının geçilmesi. Risk seviyorsanız beş yetmiş olarak alabilirsiniz. Yani beş yetmiş görüldüğü zaman Türkiye Sigorta'da e, biraz heyecanlanır yani piyasa. Orada zaten direnç beş yetmiş sekiz seksen civarları direnç. E, o dirence bakılır. Geçiliyor mu geçilmiyor mu? Hem elli gün aynı yerde hem tepe direnci, bir önceki soldaki tepenin direnci aynı yerde. O yüzden bu beş yetmiş civarları kontrol edilmeli yukarı doğru hareketlerde. Arada gitti gel yaparsa kırılım olmadıktan sonra biliyorsunuz onun çok bir önemi yok. Aşağıda yatay mı yapıyor ona bakarız yani diyelim gitti geldi beş yetmişe kıramadı, hiçbir şey olmadı, geçemedi. Tekrar beş yirmi desteğine oturup oradan tepki veriyor mu vermiyor mu? Bu sefer e, bunu düşünmeye, buna bakmaya başlar piyasa teknik analiz anlamında. E, tabii beş yetmişin geçilmesi, e, trendin kırılması beş doksan altı civarında şu an hani bu hafta gelse yeri. E, trendin kırılması üstüne bir daha iki yüz güne altı yirmi altı otuz hareketine e, bir imkan tanır diye düşünüyorum. Yani şu an momentum yok. Yani ne düşerken ne yükselirken hiçbir momentum yok. Türkiye Sigorta'da öyle trade ediliyor, sallanıyor işte. R S I zayıf bir alanda otuz beş altmış bir oldukça zayıf bir alan. M A C D'ye bakıyorsunuz o da hafif negatif. Ama bu aşağıdaki yatay alan onları da biraz özellikle M A C D'nin düzleşmesine neden olmuş. Ee, yani R S I'de otuzdan tepki vermesi aslında bir taraftan olumlu. Yani ikide birde otuza deyip oradan yukarı gitmesi işte kıramadığı için, çok da negatife gidemediği için R S I demek ki var yani bir, e, bir zamandır tutanlar var burada hisseyi ki az bir zaman değil hani baktığınız zaman yirmi iki Nisan'dan bahsediyorum. Yani burada bir buçuk aya yakın bir süre olmuş. E, bu süre içinde devamlı bir destekçisi çıkmış. Bu önemli. İyi bir gösterge yani o tür bir şey. Ee, yine R S I tarafından tabii ellinin üstüne bir hareket görmek olumlu olur. Şu an otuz beşte yukarı bir momentum yakalarsa, ya bazen de bu öyle bir şeydir ki ya piyasada çok olumlu bir şey olur. Siyaset veya ekonomik piyasa bir olumlu bir hareket algılar ülke genelinde. Ya inanın bu fiyatlar öyle hızlı gidiyor ki yani o kırılımlar patır patır olabiliyor. Ama şu an açıkçası bir hikaye lazım yani. Ya şirket özelinde bir hikaye lazım ya da işte siyaseten veya ekonomik ülke genelinde bir hikaye lazım. Söylenecek başka bir şey yok. Biraz uzun oldu video. Herkese iyi akşamlar.